Suça ve suçluya verilen ceza bağlamında kişinin hapsedilmesi biçiminde tanımlansa da gerçekte bulunduğu toplumun politik aynası gibidir. Toplumda olan eşitsiz uygulamalar hapishanelerde daha belirgin bir görünürlüğe ulaşıyor. Sadece komisyonumuza gelen mahpus başvurularından görüyoruz ki özellikle politik mahpuslara can ve yürek yakıcı bir eşitsizlik uygulanmakta. Geçtiğimiz hafta 72 yaşındaki Hizbullahçı bir mahpus kocama hali gerekçesiyle serbest bırakıldı. Oysa tedaviden çok gelinen aşamada veda hakkı için serbest bırakılmasını istediğimiz 80 yaşın üzerinde birçok politik hasta mahpus var. Bu mahpusların serbest bırakılmaları bir yana tedavileri de engelleniyor. Bu eşitsiz bir uygulamadır. Bunun son örneği de hasta listemizde bulunan ve durumu ağır olan mahpus Abdülhalim Kırtay 12 Mayıs'ta yaşamını yitirdi. Ölüm döşeğinde yoğun bir aile ve avukat çabası ile 22 Mart'ta tahliye edildi, 51 gün sonra ise yaşamını yitirdi. Yetkililer vicdan, hukuk ve adaletten uzaklaştıkları oranda biz insan hakları savunucuları daha fazla bu sorunu gündemden düşürmeden mücadeleyi sürdüreceğiz. Başta ağır hasta mahpuslar olmak üzere tüm hasta mahpusların serbest bırakılmalarını ve yaşam haklarını savunmaya devam edeceğiz. 581. F oturmasında bu hafta 27 yıldır hapiste olan Fatma Özbay'ın durumunu paylaşarak serbest bırakılmasını istiyoruz. Fatma Özbay, Mayıs 2018'de Erzurum Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 3. evre meme kanseri tanısıyla ameliyat edildi. Sol memesi tamamen alındı. Ameliyattan sonra 8 seans kemoterapi, ardından da 28 seans radyoterapi görmesine rağmen yayılma devam etmiştir. Ayrıca Fatma Özbay'ın bağırsaklarında polip, karaciğer yağlanması, migren, boyun ve bel fıtığı gibi rahatsızlıkları da vardır. 2019 yılının Aralık ayında İzmir Ali Ağa Şakran T tipi Kadın Kapalı Hapishanesi'ne kendisi de kanser olan 61 yaşındaki ablası Gülser Özbay'ın yanına sevki yapılmıştır.
Fatma Özbay'ın Ağrı'da yaşayan ablası ve İzmir'deki avukatı ile yaptığımız görüşmemize durumunun stabil olduğunu, 27 yıldır bilinen kronik rahatsızlıkları yanında bu durum vücudunun birçok organını da etkilediğini, böbreklerini, bağırsaklarını, kadın hastalıklarını, bel ve boyun fıtığını ve en son olarak da 6 ay önce gözlerinde oluşan rahatsızlık nedeniyle lazerle ameliyat edildiğini aktardılar. Avukatı son görüşmesinde ilaç 3. evre kanserin tedavisinin sürdüğünü, Erzurum'dayken kemoterapi ve radyoterapi görmüştü. Şimdi Şakran F tipi kadın kapalı hapishanesinde sürede ilaç tedavisinin sürdüğünü ve her 6 ayda bir hastaneye giderek kontrol edildiğini söylemiştir. 30 yıl infazının geride kalan kısmı infazı yakılmazsa çıkabilecek demiştir. 581. F oturması kapsamında ağır hasta mahpus Fatma Özbay ve tüm hasta mahpusların tedavi ve yaşam hakkı için serbest bırakılmalarını istiyoruz. Yeniden bu vesileyle yetkilileri göreve, kamuoyunu da duyarlılığa çağırıyoruz. Fatma Özbay serbest bırakılsın. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. İnsan haklarıyla insandır. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın.
Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın.
Fatma Özbay serbest bırakılsın.
Fatma Özbay serbest bırakılsın. Fatma Özbay serbest bırakılsın.
Tedavi haktır, engellenemez.
Tedavi haktır, engellenemez. Tedavi haktır, engellenemez.
Tecrit işkencesine son.
Tecrit işkencesine son. Tecrit işkencesine son.
Çıplak arama işkencesine son.
Çıplak arama işkencesine son. Çıplak arama işkencesine son.
İnsanlık onuru işkenceyi yenecek.
İnsanlık onuru işkenceyi yenecek. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek.
Katılımınız için teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere.